Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TikTok'ta fotoğraf kalitesi düşme sorunu nasıl çözebileceğinizi sizlere aktaracağız. Yüklemeler sırasında ağların kendi sıkıştırmaları olduğundan ister istemez belli bir kalite kaybı olacaktır. İster TikTok'tan fotoğraf indirirken isterseniz TikTok'a fotoğraf yüklerken bu kalite kaybını yaşayacaksınız. Çok iyi kalite beklentisi olanlar bir tık daha iyi görüntü yayınlamalarını öneririz diyor. Yani burada öneri olarak şu şekilde söyleyebiliriz. HD programlar bulunmuyor. HD dönüştürücü programlar diyelim daha doğrusu. Mesela bu uygulamayı indirecekseniz HD fotoğraf uygulaması indirmeniz gerekiyor. HD dönüştürücü uygulama indiriyorsunuz. HD fotoğraf düzenleyici, böyle bir uygulama indirdiğinizde fotoğrafınızı HD hale getirebilirsiniz. Yükleme sırasında kullanılan cihazın yeterli boş alana sahip olup olmadığını doğrulamanız, sorgulamanız gerekiyor. Onun dışında yapacağınız işlemler dediğimiz gibi bu şekilde olacaktır. İnternet bağlantınız iyi olması gerekiyor. TikTok uygulaması güncel olması gerekiyor. Bu şekilde yani telefonunuzu da kapatıp açın ama dediğimiz gibi mutlaka sıkıştırmalar olacağı için fotoğraf kalitesinde mutlaka sorun yaşarsınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.